Sevgili anneler, hamileliğin yedinci haftasındasınız. Yani ikinci ayının içinde. Gebelikte yedinci haftada yeni gelişmeler var mı? Merak ediyorsunuz. Tahmin ediyorum bunları. Peki bakalım yedinci haftalık gebelikte sizi ve bebeğinizi neler bekliyor? Hazırsanız hemen başlayalım. Anne karnında yedi haftalık bebek boyu yaklaşık on on üç milim arası ve bir fasulye veya küçük bir üzüm tanesi kadardır. Ağırlığı ise yine yaklaşık iki gram civarındadır. Bu hafta bebeğinizin ağzı ve dili şekilleniyor. Bağırsakları gelişiyor, apandisti şimdiden hazır. Kol ve bacakları oluşturacak çıkıntılar oluşuyor. El, kol, omuz ve ayak, bacak gibi diz bölümleri de şekilleniyor. Bebeğinizin böbrekleri de artık yerli yerinde. İdrar üretimi ve boşaltım görevlerine başlamaya hazırlanıyor. Bu tür bilgilerin özellikle sizi e, gerçekten etkileyeceğini düşündüm. Çünkü o hafta karnınızda neler olduğunu bilmek bence gerçekten çok değerli ve çok önemli. Hemen bekletmeden devam ediyorum. Oluşmakta olan kafatası ise şeffaf. Büyüteçle bakacak olsan küçük beynin pürüzsüz yüzeylerini bile görebilirsin. yedi haftalık gebelikte kalp atışı da duyabilirsin. Önceki haftada duymadıysan bu hafta kendini hazırla. yedi haftalık gebelikte kalp atışı duyulmazsa üzülme. onuncu haftaya kadar kalp atışını duymak için beklemeniz gerekebilir. yedi haftalık gebelik kesesi de bebeğinle birlikte büyüyor. Yani o gebelik kesesinin de büyüdüğünü görüyorsunuz özellikle ultrasonda. E, bu ultrasonda gayet net görülebilen e, bir olgu. E, şu an ultrason görüntüsünü görüyorsunuz. yedi haftalık gebelik ultrason görüntüsünde embriyo amniyon kesesinin içine tamamen yerleşmiştir. Ve bu kesedeki sıvı içinde yaşamını sürdürür. Bebeğin amniyon kesesinin içinde büyüyor olması onu dış etkenlere karşı korumaya almaktadır. Peki gelelim sizde olan değişikliklere. yedinci haftalık gebelik belirtileri arasında bulantılarınız devam edebilir. Her gebelikte belirtiler aynı şekilde görülmeyebilir ama eğer bulantılarınız devam ediyorsa paniğe kapılmayın. Hamilelikte yedinci haftada e, mide bulantısı nedenlerinden en önemlisi artan beta H C G hormonudur.
Bulantının bebeğin organlarının oluştuğu ilk aylar boyunca anne adayının her şeyi, özellikle zararlı olabilecek şeyleri tüketmemesi için oluşturulmuş bir mekanizma olduğu tahmin edilir. Yani aslında sizi koruyan bir şey. Mesela yağlı yiyecekler yememeniz için bebeğinizi ve sizi koruyan bir mekanizma olarak düşünün bu bulantıyı. O zaman baş etmeniz daha da kolay olacaktır. İlk üç aydan sonra pek çok anne adayında bulantılar kaybolur. yedi haftalık hamilelik belirtileri arasında yorgunluk hissi de vardır. Bu dönemde yorgunluk hissindeki yoğunluğun olası sebepleri arasında anne adayının bedeninde artan kan hacmi, progesteron hormonunun artışı ve embriyodaki büyüme gösterilmektedir. yedinci haftada hamilelikte aşırı duygusal olabilirsiniz. Çevrenizdeki insanlardan işte her şeye ağlıyorsun, her şeye kırılıyorsun gibi şeyleri duymanız muhtemel. Bazı yiyeceklere karşı tiksinme yaşayabilirsiniz veya bazı yiyecekleri aşırı derecede canınız isteyebilir bu haftada. Peki nelere dikkat etmeliyiz? Bu bence oldukça önemli. Hamileliğin yedinci haftasından itibaren bu bulantıların kaçınılmaz olduğundan bahsetmiştim. Bununla ilgili size birkaç önerim var. Özellikle yağlı yiyecekler tüketmeyin. Sık sık ve az az yiyin. Yataktan kalkmadan önce eğer çok yoğun bir mide bulantınız oluyorsa tuzlu bir kraker atıştırabilirsiniz. Aynı zamanda nane çayı tüketebilirsiniz. Nane çayı bulantı ve kusmaları hafifletir. Ancak bunu tabii sürekli içmek değil. Günde bir iki kere içmenizi öneriyorum. Bugün size yedinci haftalık gebelikle ilgili e, söylemek istediğim şeyler bunlar. Sizler de e, tüm gebeler bu yorumlarda birbirinize yakındığınız e, şikayetlerinizi yazıp karşılıklı diyalog halinde bulunabilirsiniz diye düşünüyorum. Aynı zamanda bana sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Instagram hesabımdan, mail adresim üzerinden sorularınızı bana iletebilirsiniz. Mümkün olduğunca hızlı sürede sizlere cevap vermeye çalışıyorum. Ancak biliyorsunuz ki ülkemiz şu an koronavirüsle savaşmakta ve ben de bir sağlık personeli olarak yoğun çalışıyorum. Bu nedenle e, mümkün olduğunca hızlı şekilde sizlere ulaşmaya, cevap vermeye çalışacağım. Biliyorum ki anne adayları hastaneye gitmekten bu dönemde çekiniyor. Bu nedenle özellikle e, çok fazla soru bana da gelmekte. Ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Videolarımı beğenmeyi, e, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Unutmayın ki sizin yorumlarınız benim için çok çok değerli. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayata mutlu adımlar diliyorum.